Herkese merhabalar. Ve gerçekten cennet buralar. Ha ne abi? Mandalina ağaçlarına bakar mısın? Bu şekilde bir suite odaymış burası. Şimdi de çıktık, Marmaris gezisi yapacağız. Arkadaşlar ben kendimi burada turist gibi hissettim. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Yeliz. Az önce bir videoyu kapattım. Şimdi yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün biz eşimle Muğla'dayız. Muğla'yı çok fazla merak ediyorduk ve sizinle bir önceki videoda Muğla'yı gezdik. Aşağıya linkini eklerim, izlemediyseniz oradan izleyebilirsiniz. Şimdi de oteldeyiz ve son günümüz. Çıkıyoruz buradan, sizinle birlikte Marmaris'e gideceğiz. Marmaris'e gitmeden önce de biraz Muğla'nın köylerini gezmek istedik. Yani Muğla'nın köyleri, Marmaris. Tatilimizi sizinle birlikte devam ettireceğiz. O zaman gittiğimiz yerde tekrardan görüşürüz. Eşimle yolculuk yaparken yavaş gitmeyi çok seviyoruz. Şu an Akkaya'ya gidiyoruz. Akkaya Azmak Nehri'ne gidiyoruz. Çok güzelmiş orası. Oradan da Marmaris'e devam edebileceğiz. Bu arada konumu takip ediyoruz. <laughs> Konumumuzu nasıl buluruz bilemiyoruz yani. Gerçekten bizim ülkemiz cennet. Ya o kadar güzel manzaralar var ki gözlerimizi alamıyoruz. Sizin için de ara ara çekiyorum. Yani bilmiyorum, buralara gelmek gerekiyor bence, değil mi hayatım? Çok güzel.
Ama biraz açık değil ama sisli.
Aynen, çok hafif sisli. Ekim ayındayız, çok normal. Gezdiğimiz bu yolda şu an geçtiğimiz yerde altımız deniz büyük ihtimalle. Değil mi? Şu taraf denizdi, bu tarafı göremiyoruz. Aşırı virajlı yollar. Antalya yolu da böyleymiş Memduh. Aşırı virajlıymış.
Şu an Muğla'nın rakımı 700'e yakın.
Yani. Evet. Şu an dağın tepesindeyiz.
700'den 700'den 0'a iniyoruz işte 700 metrede.
<laughs> Aynen, yavaş yavaş. Bakalım Marmaris'te çok merak ediyoruz. Aslında amacımız Bodrum'a gitmekti. Ama gidecekler için tavsiye, Bodrum fiyat olarak çok pahalı bir yermiş. Gerçekten pahalıymış. Normal yerler bulmak çok zormuş.
Bize pahalı değil hayatım. Sanayide de pahalı.
<laughs> Ya sanayide mi yiyeceğiz?
Orada da yaşayan bir halk var yani.
<laughs> Tatile gelip sanayide yemek yiyen bir çift. Ya Muğla'yı çok merak ediyordum. Bir önceki videoda gezdik demiştim. Muğla'yı akşam gezebildik. Kapanmıştı her yer ama yine de gezdik biz, güzel oldu. Bodrum'u da çok istiyorduk ama hem yol olarak çok uzak kalıyor bizim için. Eğer Marmaris'e ya da Fethiye'ye gidecekseniz oradan bayağı uzak kalıyor. Yolları bayağı sapa kalıyor. 3 saat yol gideceğimize en azından biraz daha az gidip daha fazla yer gezelim istedik. Bakalım vaktimiz kalırsa bir de Datça'ya uğrayacağız. Datça da çok güzel bir yer. İnternetten baktık. Öyle sizinle gezelim bakalım. Umarım sizler de çok beğenirsiniz bu yolculuğumuzu. Gezdiğimiz yerleri size de bir fikir olur.
Kahvaltı mı oldu? Kahvaltı.
Evet, şu anda biz Akkaya Azmak Nehri'ne geldik demiştim ve gerçekten cennet buralar, değil mi?
Çok güzel yerler.
Yani burada yaşayan insan <laughs> cenneti merak etmez. O kadar söylüyorum. Ben bayıldım. Çok beğendim. Çünkü biz eşimle birlikte böyle doğal yerleri çok seviyoruz. Kasık kalabalıktan çok böyle doğal, işte nehir akan, hemen arkasında deniz var. Biraz da arkada deniz var. Çok güzel. Böyle yeşillikler arasında tam bir Ege köyü arkadaşlar. Tam bir Muğla. Yani köyü de hissediyorsunuz, şehirde hissediyorsunuz, her şeyi hissediyorsunuz.
Aşkım dur. Video kapat.
Bayıldım. Az önce videoyu yarıda kestim. Siz gerçi kesit olarak görüyorsunuz ama <laughs> üzerime böcek konmuş. Neyse, şimdi teknelerin olduğu yere geldik. Burası çok güzel. Oradan devam edelim.
Bunlar canlı değil mi daha önce?
Tabii canlı. Büyüyor.
Bu süngerler bebekleri yıkamak için kullanılıyormuş.
Fakat evet, balıkların deniz altında balıkların yavrulama yerleri bunlar.
Biz ilk defa gördük.
İçine yavrularlar küçükler.
Ömürlükmüş ama bayağı, yani şey olmuyor değil mi?
Evet.
Burada hep bunu kullanıyorlar.
Ömür boyu gider bu. Çürümez, kokmaz. Bir de buna köpük sıktığın zaman köpüğü arınmaz bir daha. Kolay kolay bitmez
Neyse, bebeğimiz olursa geliniz. <laughs> Ha ne ya abi?
Onlar balon balıkları.
Onlara dokunma.
Belgesellerde izlediğiniz Hint Okyanusu'ndan gelen balon balıkları.
Dokunma.
Oo.
Ya dokunsun. Çocuklar için güzel olsun.
Dokundum vallahi. İnşallah bir şey olmaz. <laughs> Sizlere bahsettiğim gibi tam şu karşıda deniz var. Hemen altıda böyle nehir. Cennet değil de ne yani. Canlar, burada bir bilgi vermek istedim. Deniz turu 60 TL. Azmak Nehri'nde gezmek istiyorsanız 30 TL. Az önce çekmiştim tekneyi. O şekilde gezi yapıyorsunuz. Evet, gezmeye devam ediyoruz. Eminim sizler de buraya kadar izlediğiniz yerleri çok beğenmişsinizdir. Bir bilgi daha vermek istedim. Bu bölgelerde tatil bölgesi olduğu için sezonda fiyatlar çok farklıymış. Şu an sezon bittiği için fiyatlar daha farklıymış arkadaşlar.
Mesela bir şey sormuştuk süs.
Ev eşyası olarak.
Bu yatak odasına asılan böyle yuvarlaklı bir süs var. Altında ipler geçiyor. Burada da kas tüyleri var. Güzel.
Evet.
Şamanizm inancına göre şey anlamına geliyormuş. Şamanizm inancına göre gördüğümüz kötü rüyaları oraya hapsetmek için.
Yapılan bir ev süsüymüş arkadaşlar. Sezonda 900 TL'ymiş. Şu anda 600 lira mı dedi?
Yok, sezonda 1200 liraydı. Şu anda 400 liraya düşmüş.
He. <laughs> Çok değişiyormuş fiyatlar yani.
Üçte bir oranında, şaka gibi.
Bir de sezonda buralarda yer bulamazsınız ama gerçekten bulunmayacak kadar güzel yani.
Yani
Müthiş bir yer ve yabancıların neden Türkiye'ye bu kadar çok geldiğini böyle gezdikçe daha çok anlıyoruz.
mesire alanı da varmış. Şu anda mesire alanına giriyoruz.
Her şey var. Bakalım sizinle devam edelim. Mandalina ağaçlarına bakar mısınız? İlk defa yakından mandalina görüyorum. <laughs>
Şurada portakal ağacı olsa gerek.
Bu portakal mı?
Yok, limon.
Yok aşkım, portakal. Bak.
Hı hı.
Çok yakın çekiyor. Ha, şurada bir tane olgunlaşmış.
Evet.
Yıllardır yiyoruz ama <laughs> ağacını görmemiştik. Tam bu bölgede kiralık evler var böyle. Sanırım yazın kiralıyorsunuz. Bence en mantıklı karar. Yani paranız varsa çok güzel böyle bir yeri kiralayıp direkt denize yakın. Gezme yerlerine, her şeye yakın. Çok güzel. Bir Tokatlı olarak Ekim ayında dondurma yemek çok garip geliyor ama <laughs> gerçek aşırı sıcak burası. Ve sizinle birlikte gezdik. Biz aşırı aşırı beğendik. Bir tarafında nehir, bir tarafında deniz, bildiğiniz tatil beldesi. Eşim bir daha gelmek istiyor açıkçası buraya. <laughs> Değil mi? Çok beğendin sen de.
Sezonda geleceğiz Allah nasip ederse.
Aynen ama sezonda daha
Bu sefer ama ailemle birlikte gelmeyi düşünüyorum. Hani ikimiz değil de böyle onlar da görsün.
İnşallah. <laughs> Kayınvalidem, Ramazan babam inşallah, Çiçek annem birlikte de geliriz buraya.
Aha.
Birazcık uzak geliyor insana ama geldiğinizde değiyor. Yani biz Manisa'dan geldiğimize göre 2 saat, 2,5-3 saat sürdü değil mi yol? Bayağı sürdü.
Hemen hemen.
Ama bizim için çok güzel bir anı bıraktık. Şimdi Marmaris'e geçiyoruz. Artık orada devam ederiz. Tatilimizin ikinci otelindeyiz arkadaşlar. Bir önceki videoda farklı bir oteldeydik. Şimdi Marmaris'te bir polis evine geldik. Bu şekilde bir suite odaymış burası. Suite yani ne kadar suite <laughs> denilebilirse. Şurada bir aynalı makyaj yeri var. Eşim hemen kıyafetlerini koymuş. Şöyle bir pufu var. Böyle perdeleri var. Buranın tek güzel özelliği bizim için. Şöyle bir holü var girdiğiniz zaman. Dolabımız var. Şurada yine kıyafetlerimizi koyacağımız bir dolap var. İçerisi gördüğünüz gibi ekstra battaniye eklemişler. Gece üşürsek diye ama asla üşümüyoruz. İnanılmaz terliyoruz. Buranın tek güzel yönü bence bu. Farklı bir oda var. Yine şöyle bir televizyon eklemişler. Biz camları açtık. Çünkü burası deniz kenarı olduğu için inanılmaz havasız. Aşağıda başka bir oda tuttuk. Hiç beğenemedik. Odayı değiştirdik hemen. Farklı bir oda istedik. Burası suite oda diye geçiyor demiştim ya. En güzel özelliklerinden birisi koltuk. İkincisi de deniz manzaralı. Bu şekilde denizi görüyoruz. Gerçekten çok güzel. Yine şu uçtan da görülüyor. Balkondan bu taraf görülüyor. Buraya oturduğunuz zaman da burayı izleyebiliyorsunuz. Şimdi bir saat kadar dinleneceğiz. Sonra da tekrardan geziye devam edeceğiz. Hemen üzerimi değiştirdim. O kadar yorulmuşuz ki bir saat kadar dinlendik. Şimdi de çıktık, Marmaris gezisi yapacağız sizinle birlikte. Akşam gün batımını kaçırmak istemedik. Aslında eşim hiç istemedi. <laughs> Yoksa bana kalsa bir saat daha oyalanırdım. Şimdi bakalım Marmaris nasılmış.
Sizlerle birlikte bayağı gezdik buralara. Gösterdim. Arkadaşlar ben kendimi burada turist gibi hissettim. Her şey yabancı. <laughs> Herkes yabancı. Bir biz farklıyız. Memduh, sen de kendini yabancı gibi hissettin mi? <laughs>
Ben Türk oğlu Türk'üm hayatım, yabancı değilim yani.
Ya az önce konuşamadım. Arkadan insanlar geliyor. Bir de köpekler birbirini kovalıyor sürekli. Öyle yani arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Aşırı derecede bir yabancı akımı var şu an içeride. Burada da bir Luna Park varmış. Oraya geldik. Şimdi orayı da size göstereyim. İnanamayacaksınız ama arkada bir Türk şarkısı çalıyor. Çok şükür Allah'ıma. <laughs> Türkiye'ye geldiğimi hissettim. Aa, benim de bak gemi şeklinde yapılmış. Uçlarında da şeyler var.
Hı hı.
Aşırı aşırı yorulmuş bir Memduh ve Yeliz bırakıyoruz buraya. <laughs> Şimdi yeniden otelimize geldik. Bir yemek yiyeceğiz. Gezdik, bayağı yorulduk. Sizin için çekebildiğim kadar çektim. Genel olarak etrafı izlemek istedim açıkçası.
Ertesi günden merhabalar. Bugün bizim tatilimizin son günüydü. Eşimle son olarak denize gitmek istedik ve orayı da vloglamayacağım. Bugünü tamamen kendimize ayıracağız. Şöyle bir otel manzarasından sizlere veda etmek istedim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.